İşte gördüğünüz gibi Oktay Oktay Kahraman tarafından çayı dolduruyor. Ağrı Doğubeyazıt Emek'te Çay Evi. İşte gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şu anda
Hayro kasi. Ve hayro kasi.
Evet, tavşan kayınpeder.
işte gördüğünüz gibi şu anda geliyor.
Yola. Yola teyzeni.
Vay vay Salih abi.
Zaten bu.
Şu anda geliyor.
Gel gel Salih abi.
Böyle değil
Gel.
Salih abi. Salih abi gel Salih abi. İşte gördüğünüz gibi Salih abi de geliyor.
Evet. Salih abi size özel tavşan kanı şeyi hazırladık.
Salih abi gel gel burada oturalım. Teşekkürler Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hatta.
Salih abi merhaba.
Sakari.
İşte gördüğünüz gibi e, ben de ve Salih e, burada burada.
Ver abi ver onu. Ver abi ver onu.
İşte gördüğünüz gibi ben de Salih ve Ok- Oktay Kahraman şu anda bize çay veriyor. Çayımızı içeceğiz. Sonra kendi işimizi gücümüze bakacağız.
Aynen.
Salih abi e, Doğu Beyaz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı Allah'tan.
E, Allah razı olsun. Allah herkese iş güç versin.
Amin cümlemize.
Allah herkese mutlu etsin.
Cümlemize.
Allah kimseyi işte gördüğünüz gibi
Eh.
Zam zede temne sermaç.
ha bu da ha bu da gördüğünüz gibi Oktay Oktay.
Ah.
Ha, dur bir tane çay getireyim.
Tamam bir tane çay getir. Ee, Salih abi sen hangi köylüsün Salih abi?
Var bu.
Karaburun?
Evet.
Karaburun. Sa
Evet.
Günde 500 şeker satıyor ha.
Salih Salih Has Beyazıt değil mi?
Evet.
Salih Has Bayazıt Karaburunlu köylü.
Günde 500 şe- şeker satıyor.
Kendisi kendisi şeker kendisi şeker satıyor yani e, şeker işiyle ilgileniyor haberiniz olsun.
Evet. Şeker ve pişmaniye satıyor.
Ne satıyor?
Pişmaniye.
Ok, O- Oktay Bey diyor ki şeker ve pişmaniye satıyormuş. İşte gördüğünüz gibi bu da bu da.
Zaaf işte andar nekerdir. Kula khara neker.
Şeker ve pişmaniye.
Ha.
Ya Doğu Beyazıt'ta pişmaniye var mı?
Var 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 yine geliyor.
İlaca geliyor.
E tabii tabii.
Valla ben de benim canım da pişmaniye çekiyor. Dedim ben akşam bir çay da içeyim. Vallahi. Vallahi dedim akşam bir çay da içeyim.
Salih abi ne zaman dişlerini yapmayı düşünüyorsun acaba?
Daha ihtiyarlamışım. Daha bize ihtiyar adamız.
Sana al.
Bize her şey bitmiş. Sen gelse adaki bile kalıyor.
Ben
Bizimki daha bile olmuş.
Salih abi ya. Salih abi.
Çok şirin bir adam.
Böyle o bizimki daha yuvarlak olmuş.
Salih abi.
Seninki daha böyle gibidir.
Salih abi.
Sen böyle.
Dedim sana e, dedim e, işler oluyor mu Doğu Beyazıt'ta?
İşte durgundur.
Niye?
Durgundur. Allah kalmış ya. Bakın Allah ne yapıyor.
İnşallah, inşallah, inşallah işi güzel olur. Sana beni niye gülüyorsun?
Daha bes.
Ha?
Dire neke, daha bes.
Tamam ben de.
Zaten neke, dire neke.
Tamam arkadaşlar Salih abi diyor yeter. Ben burada kapatacağım.
Hadi.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Dese bak Salih abi.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.